Mustafa Sandal'ın Harbiye'deki konserine uzanıyoruz. Sahnesi öncesi kameralar karşısında Musti. Senfonik konser öncesi enerjisi yerinde.
Böyle bir prodüksiyonla, böyle bir organizasyonla e, bu konserlere başladık, yola çıktık.
Yeni şarkısı ihtimale geliyor söz.
Çok uzun zamandan beri böyle bir şarkıya ihtiyacımız varmış. Bu akşam arkadaşlar, bu akşam ihtimalin gecesi. Ben ihtimali üç kere okuyacağım. İhtimal, Neden üç?
Neden üç?
Çünkü ihtimalin konser klibini çekiyoruz. İhtimalin konser klibi çekilecek bu akşam arkadaşlar.
Stili dikkat çekici. Yeni tarzını eşi Melis Sandal belirlemiş.
Benim stylingimi sevgili eşim Melis Sandal yapıyor. Bu akşam da e, Harbiye'de pijamayla çıkmamı uygun gördü. E, dedi, neden dedim aşkım, neden pijamayla çıkmamız? Dedi ki aşkım sen şimdi konser sonra orada çok enerji harcayacaksın. Konser sonrası yorgun gelirsin eve. Hiç uğraşmadan direkt yatağa girmen için. <laughs> Öyle diye şaka bir yana e, böyle bir e, styling tarzıyla.
Kendine bakıyor Mustafa Sandal. Çünkü ekmek teknesi bizzat kendisi.
Daha fit olabiliriz, daha iyi olabiliriz. Ee, şimdi ben otuz yıldan beri spor salonlarındayım. Kitesurf yapıyorum. Aa, tenis oynuyorum, açık alanlarda spor yapıyorum. otuz seneden beri elimden geldiği kadar mesela soran arkadaşlara, bu soruyu soran arkadaşlara diyorum ki hocam dükkan bu. Yani dükkan bu. Dolayısıyla hani <laughs> dükkan bu olduğu için hani biz de elimizden geldiği kadar hani tozunu alalım, kirini pasını alalım.
Şarkıcılığa başlayan oğlu Yaman'a geliyor söz. Bir gün baba oğul bir düet izler miyiz onlardan?
Hitler yaparsa, bu konudaki istikrarını, bu konudaki başarı istikrarını sürekli kılarsa tabii ki ben de bir gün Mustafa Sandal olarak onunla bir duet yapmak ya da bir şarkı söylemek isterim.
Oğlu Yaman'ın Pınar Altuğ Yağmur Atacan çiftinin kızları Su'yla yakın arkadaşlığından açılıyor konu.
Arkadaş olarak görüşüyorlar. Ee, arkadaşlar, arkadaşlıklarını ben çok takdir ediyorum, e, tasvip ediyorum, e, onaylıyorum. E, güzel güzel bir arkadaşlıkları var.
Oğlunun Su Atacan'la bu yakınlığını Pınar Altuğ Yağmur Atacan çiftiyle konuşma fırsatı bulabildi mi acaba Mustafa Sandal?
Daha oraya gelmedik ya. <laughs> Yapmayın çocuklar. Oraya ya daha, daha, daha sadece sadece şu anda yani çok yakın iki arkadaş olarak görüşüyorlar.
Konseri izlemeye gelen isimler arasında İlayda Alişan, Oğulcan Engin çifti de var.
İlk defa Mustafa Sandal'ı canlı dinleyeceğim. O yüzden merak ediyorum.
Mustafa Sandal'ın tüm ailesi konserde. Eşi Melis Sandal yeni imajıyla gelmiş konsere.
Ya terzi, <laughs> ben aslında hep kıştan beri yaptırmak istiyordum. Mustafa hiç istemedi yaptırmamı. Yaptırma yaptırma çok kötü olur dedi. Bugün ama izin verdi. Ben hemen bugün ördürdüm.
Aile konser için çok heyecanlı.
Mustafa hiç heyecanlı değil. Ben ondan daha çok heyecanlıyım.
Tatilde yaptınız efendim.
<laughs> Yaptım.
Tatil nasıl geçti sizin için?
Evet, şahane.
Hemen onu soralım.
Çok güzeldi.
Fotoğrafları gördük. E, dans videolarında gördük. Nasıl yorumlayacaksınız?
Ya biz o sırada e, izledim ben de görüntüleri. İhtimali dinliyorduk.
Evet.
Sağ olun. E, ya komik yani, güzeldi. <laughs>
Bugün aslında aile olarak e, tam kadro buradayız.
Aynen buradayız.
Mustafa Bey kardeşiniz de yanınızda.
Kayınvalidem burada, ablam burada, annem, babam, herkes burada.
Evet.
Konser başlıyor. Aya benzerle çıkıyor Mustafa Sandal sahneye.
Sahne kıyafetiyle ilgili esprileri güldürüyor seyircisini.
Bu akşam unutulmaz bir akşam yaşayacaksınız arkadaşlar. Bakmayın sahneye pijamayla çıktığıma. Stilistim benim sevgili eşim Melis Sandal. Dedi ki aşkım dedi, sen şimdi de Harbiye'de bu Epik Senfoni konserinde çok yorulacaksın dedi. Kıyamam ben sana, eve geldiğinde direkt yatağa gir dedi, pijamanı çıkaracağım seni. Aa, kıyamadı bana. Dur daha seni kaldırmayacağım. Başka sürprizlerim var seninle alakalı.
Yeni şarkısı İhtimali söylüyor Mustafa Sandal sahnede. Musti konser klibi de çekiyor aynı zamanda. Şarkısını o gece trendlere sokmaya kararlı.
Girecek, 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 girecek. Girecek.
Ekibinden gençlerin trendlere girmek için yapmasını istedikleri şeyler komik.
Toplantı yapıyorum, yeni jenerasyon. Ne yapacağım oğlum dedim ben. Abi o senin yaratıcılığına kalmış. Mesela şöyle mi yapacağım? Ne yapacağım oğlum ya? Manyak mısınız? İşte güzelim şarkı.
İhtimal, hazırım dünden ben sana. İnandım aşkına benim hatam. Olurdu bilsen anca yalan.